Selamlar Romalılar, Lejyonlar, hoş geldiniz. Kingdom Come Deliverance ikideki minik bir hırsızlığı ve handa daimi konaklamayı göstereceğim. Öncelikle Zelajov'un kuzeyinde olan bir bölgeye geçiyoruz. Buranın adı Zelajov Arabacıları Hanı. Zaten kiralık yerler yazıyor haritanın üzerine gelince. Bu köyde hancıyı buluyoruz. Hancıdan bir geceliğine oda kiralıyoruz. Benim bilirsiniz ki mükemmel ikna yeteneğim var bu oyunda. Mükemmel ikna yeteneğim sayesinde odayı fahiş bir <laughs> fiyata kiralıyoruz. Çünkü asla ikna edemiyorum kimseyi. İkna yetenekleri artıyor bu arada bu şekilde konuştukça. Siz, siz bana bakmayın, oyunun başındaydım o zamanlar. Odaya geçiyoruz. Gece olmasını bekliyoruz. Gece olduğunda karşı odaya birileri geçiyor. Eğer siz oradaysanız da kapıyı açık bırakıyorlar. Ama değilse kapıyı açıp da girebiliyorsunuz. Problem değil. Herkesin uyuduğundan emin olduktan sonra da çömelerek karşıya geçiyorsunuz. Hemen karşı ranzada zar oyuncusu Spota var. Onu bir güzel dıptızlak kalacak şekilde soyuyoruz <laughs> gördüğünüz üzere. Sonra da kasabanın dışına çıkızlıyoruz. Bundan sonra tamamen sizin becerinize kalmış. Ben müthiş aceleci olduğum için köye geri dönmek gibi bir gaflette bulundum ve tutuklandım. <laughs> Beni köyün bekçisi yakaladı sabahın köründe. Hem de böyle yeni uyanmış. Tıp işte yatağından kalkmış gelmiş. Yazıklar olsun be dedim binlerce kez. Beni tutuklamaya gelmiş. Ben yine tabii ki mükemmel ötesi ikna yeteneklerimi konuşturdum. İkna etmeye çalıştım bekçiyi. Tabii ki beceremedim. Beceremedim. E dedim bari tutukla beni, ne yapalım? Cezamızı çekeriz. Köy meydanına beni götürdüler. Köy meydanında beni rezil ettiler. Cezamı çektikten sonra baktım paralarım yerinde duruyor. Aman dedim, çektiğim ceza da çok önemli değil. Sonra hancıya gittim tekrardan. Tabii biraz karnavan <laughs> içinde kalmışım, beni dövmüşler bir şeyler bir şeyler. Dedim hancıyla papaz olmayalım. Gittim elimi yüzümü yıkadım, tertemiz oldum. Ee, bilirsiniz ki ikna konusunda da bir TEDx konuşmaları ki ben. Tabii ki ikna <laughs> edemedim doğru düzgün bir fiyat konusunda hancıyı. Ama böylelikle kalıcı bir yatağım ve sınırsız yemek kaynağım oldu. Odanızı da nasıl buluyorsunuz handa? Odanın kapısının üzerinde yapraklardan oluşan bir çelenk var. Böylelikle kolaylıkla odanızı bulabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni özleyin anacığım. Bye.